İsrail, Hizbullah Genel Sekreteri Nasrallah'ı öldürdü. Nasrallah'ın ölümü saldırıdan yaklaşık 20 saat sonra Hizbullah tarafından açıklandı. İsrail, Lübnan'ın farklı noktalarını günlerdir vurmaya devam ediyor. Hizbullah da bu saldırılara karşılık veriyor.
İsrail, Beyrut'un güneyindeki Dahiye'yi peş peşe vurdu. Patlamanın şiddeti uzak mesafelerden bile hissedildi. Çok katlı bazı binalar yerle bir oldu. Enkaz altında kalan onlarca kişiyi kurtarmak için çalışma başlatıldı. Beyrut'ta kan bağışı çağrıları yapıldı. İsrail, saldırıyla Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ı hedef aldığını duyurdu. Binanın altında Hizbullah'ın üst düzey mensuplarının bulunduğunu öne sürdü. Hizbullah da Nasrallah'ın ölümünü doğruladı. Haberin ardından Hamas bir açıklama yaptı. Nasrallah'ın yasını tutuyoruz ifadelerini kullandı. İsrail vurulan yapıların sivillere ait olduğunu itiraf etti. Dahiye'yi yeniden vuracaklarını belirtti. Lübnanlıların bölgeden ayrılmasını istedi. Bölgedekiler güvenli yer arayışına geçti. Çoğu geceyi sokakta geçirdi. İsrail güçlerinin Lübnan'a Cuma günü düzenlediği saldırılarda 11 kişi öldü, 108 kişi yaralandı. Farklı noktaları vurdu. Beyrut Havalimanı'nın kule frekanslarına da siber saldırı düzenledi. İran'a ait sivil bir uçağı da Beyrut'a inmesi halinde vurmakla tehdit etti. Hizbullah da İsrail güçlerinin saldırısına karşılık verdi. Safed kentinde bir bina vuruldu. Aşağı Celile'ye roketler düştü.
İsrail'in saldırıları Lübnan'da da büyük bir göç hareketliliğine yol açıyor. Ülkede 10 binler yer değiştiriyor. TRT Haber ekibi evleri bombalanan Türkmenlere mikrofon uzattı.
Soykırımcı İsrail 23 Eylül'den itibaren Lübnan'a da bomba yağdırıyor. 700'den fazla Lübnanlıyı katletti. Evlerini yerle bir etti. İsrail saldırıları nedeniyle yerlerinden olan on binler göç etmek zorunda kaldı.
On binlerce insan evlerini, köylerini bırakarak İsrail bombardımanından kaçtı. Başkent Beyrut'a sığındı. Burada kalacak hiçbir yeri olmayan bu insanlar sokaklarda yatıyor.
TRT Haber başkent Beyrut'a sığınan göç rotası üzerinde köyleri bombalanan Türkmenlerle konuştu.
Dişim gitmiş, hasta ölüyüm, şekerim kalkmış. Dağıt habim yok, şeker habim yok.
Ana Allah'ın
Paramız yok ki ne Allah, işte heccir olduk. Bizi bombalarına yakıyorlar, öldürüyorlar. Uşak komadılar, ayal komadılar, hep vuruyorlar.
bilmeyik ne konuşuyor, bilmeyik ne yapıyor. Yani bombalar üstümüzde. Daha biz Daha biz yani uyanmadık. İnanmıyoruz. Hep indi evlerimiz, yuvalarımız hep dün indi.
Köyleri bombalanan Türkmenler başlarını sokacak bir çatı arıyor. Lübnan'da pek çok noktada benzer görüntü var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarını lanetledi. Uluslararası toplumu İsrail'in soykırım, işgal ve istila politikasını durdurmak için harekete geçmeye çağırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı bu paylaşımı İsrail'in son bir haftada Lübnan'a yönelik saldırılarda aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Lübnanlıyı katlettiğine dikkat çekti. Vicdan sahibi hiç kimse böyle bir katliamı kabul edemez, mazur ve meşru göremez dedi. Cumhurbaşkanı Türkiye'nin bu zor günlerinde Lübnan halkı ve hükümetinin yanında olduğunu belirtti. Lübnan'a yönelik insanlık dışı saldırılarını bir kez daha lanetliyorum ifadelerini kullandı. Erdoğan, İsrail'in kendisine silah desteği veren güçler tarafından şımartıldıkça daha da pervasızlaştığını vurguladı. İsrail hükümeti tüm insanlığa, insani değerlere ve uluslararası hukuka meydan okumaktadır dedi. Cumhurbaşkanı İsrail'in Filistin'de uyguladığı cinnet siyasetini Lübnan'a ve bölge ülkelerine yaymaya çalıştığını da belirtti. İsrail'e dur denilmesi gerektiğini kaydetti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere görevi küresel barış, istikrar ve güvenliği temin olan tüm yapıları, tüm insan hakları kuruluşlarını süratle harekete geçmeye çağırıyoruz paylaşımını yaptı. Erdoğan, İslam dünyasının da daha kararlı bir duruş sergilemesi gerektiğini ifade etti. Soykırımcı İsrail, Gazze şeridinde de yine saldırılarına ve sivilleri öldürmeye devam ediyor sevgili seyirciler. Son 48 saate baktığımızda farklı noktalarda gerçekleştirdiği saldırılarda 52 Filistinliyi katletti.
Yine sivilleri hedef aldı. Yine evleri yerle bir etti. Gazze şeridinin çeşitli bölgelerini savaş uçaklarıyla bombaladı. Katliamcı İsrail ordusu Gazze'de masumları katletmeyi sürdürdü. İsrail ordusu son 48 saatte Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde 4 ayrı katliam gerçekleştirdi. Bu saldırılarda 52 Filistinli daha hayatını kaybetti. 118 Filistinli yaralandı. Hedef alınan yerlerden biri de Nuseyrat mülteci kampıydı. Füzeler kampın doğusundaki bir eve isabet etti. Saldırıda 2 Filistinli öldürüldü. Yaralanan 11 kişi hastaneye nakledildi. Kampın yakınındaki Salahattin Caddesi üzerinde bir arada bulunan Filistinli gruba da İsrail topçuları tarafından ateş açıldı. Bir Filistinli hayatını kaybetti.
Bureç ve Megazi mülteci kamplarını ayıran yola İsrail topçu saldırısı düzenledi. Bir Filistinli hayatını kaybetti. Gazze kentinin güneydoğusundaki Zeytun Mahallesi de İsrail savaş uçakları tarafından bombalandı. İsrail güçlerinin Refah kentine düzenlediği saldırılarda da aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli katledildi.
Sadece Türkiye değil elbette, dünya siyaseti İsrail'in katliamlarına tepki gösteriyor. Kanadalı siyasetçi Elizabeth May parlamentodaki konuşmasında Netanyahu'yu barışın düşmanı olarak nitelendirdi. Filistin Başbakanı Mustafa, İsrail'in Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı hiçe saydığını söyledi. Haydut bir devlet gibi davranıyor dedi. Dünyanın birçok noktasında da İsrail'in Gazze şeridine ve Lübnan'a saldırıları protesto edildi.
Biz barışın düşmanının kim olduğunu, adını çok iyi biliyoruz dedi. Netanyahu'yu doğrudan hedef aldı. Kanadalı Yeşiller Partisi lideri Elizabeth May, Kanada parlamentosundaki konuşmasında Netanyahu'nun masum sivilleri hiç umursamadığını söyledi. May, Kanada'nın İsrail'e silah sevkiyatını durdurması için başlatılan açlık grevine de katılmıştı.
In 2015, we gathered
İsrail'in Gazze şeridinde ve Lübnan'da artan saldırıları Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de gündemindeydi. Filistin Başbakanı Muhammed Mustafa konuşmasında İsrail haydut devlet gibi davranıyor dedi.
Gaza is continue to show you people in Gaza are enduring one of the darkest chapters in modern history.
Hukukun üstünde olduklarına ikna olmuşlar diye ekledi.
For nearly a year now, Israel's genocidal war has brought unprecedented loss and suffering and
Netanyahu'yu Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı açıkça ihlal etmekle suçladı. Gazze'yi tamamen yok ettiler, Batı Şeria'daki şehirleri işgal ettiler, Lübnan'ın egemenliğini ihlal ediyorlar diye sıraladı.
at the same time.
İsrail saldırılarına yönelik protestolar da sürüyor. Yemen'in başkenti Sana o adreslerden biriydi. Ürdün'ün başkenti Amman'da da Lübnan ve Gazze'ye destek için yürüyüş düzenlendi. Protestoya katılan çok sayıda kişi bayraklar ve pankartlar taşıdı, Filistin yanlısı sloganlar attı. İspanya'nın başkenti Madrid'de Filistin ve Lübnan halkına destek yürüyüşü düzenlendi. Filistin bayrakları açıldı, İsrail karşıtı pankartlar taşındı. İsrail'in saldırılarının sona ermesi için sloganlar atıldı. İrlanda'da da İsrail karşıtı 11 günlük yürüyüş tamamlandı. İsrail'in gasp ettiği Filistin topraklarından ithalatın yasaklanması için 45 bin imza toplandı. Ülkenin güneyindeki Kerry'den başlayan yürüyüş, başkent Dublin'deki parlamento binası önünde düzenlenen eylemle son buldu. Göstericiler topladıkları imzaları içeren dilekçeyi parlamento yetkililerine teslim etti. İsrail şiddeti Amerika Birleşik Devletleri'nde de protesto edildi. Bazı eyaletlerde göstericiler meydanlara indi, İsrail karşıtı sloganlar attı.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Filistin konulu toplantıda konuştu. Baskı olmadan soykırım sona ermeyecek dedi. İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında da Filistin'in daha fazla ülke tarafından tanınması gerektiğini vurguladı.
Wisdom could have prevailed to stop this barbaric war in Gaza.
Gazze'deki barbarca savaş Lübnan ve diğer yerlere taşmadan durdurulmalı ve akıl galip gelmeli.
It is so puzzling that certain international actors use the leverages to alter the course.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Yoğun New York programının son gününde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne hitap etti. Bakan Fidan uluslararası topluma çağrı yaptı. Netanyahu ve kökten dinci ortaklarının siyasi çıkarları bölgenin istikrarını tehdit etmemeli ifadelerini kullandı.
I underline the Security Council's primary responsibility for the maintenance of international peace and security.
Konsey ona baskı uygulamazsa bunu sona erdirmeyecek.
Council, regrettably, so far failed to make sure Israel implements its resolutions.
Bütün uluslararası hukuk kuralları, insani hukuk ihlal ediliyor. Güvenlik Konseyi'ne İsrail'in bu saldırgan tutumunu sona erdirmesi için çağrıda bulunuyorum.
No arms embargo, no coercive measures. With Israeli aggression unbounded,
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu kapsamında Medeniyetler İttifakı Dostlar Grubu toplantısının açılış oturumunda da hitap etti.
racism, xenophobia, discrimination, Islamophobia, and acts of violence are globally on the rise.
Dünyada ırkçılık, yabancı düşmanlığı, ayrımcılık, İslamofobi ve şiddet eylemleri küresel olarak artmakta.
The increasing number of attacks against Islam, religions, the Holy Quran, and mosques is alarming.
Özellikle İslam'a, Kutsal Kur'an-ı Kerim'e ve camilere yönelik artan saldırılar alarm vericidir. Buna karşı ortak adım atmalıyız.
Bakan Fidan, İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Yıllık Koordinasyon Toplantısında Filistin'in daha fazla ülke tarafından tanınması gerektiğini söyledi. Gazze'de ateşkesin sağlanması gerilimi azaltmanın tek yoludur, dedi.
Yine önemli gelişmelerden biri Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde reform çağrılarına destek artıyor sevgili seyirciler. Bu kez de Türkiye ve 11 ülke Güvenlik Konseyi'nde reform için ortak bir açıklama yayınladı. Uzlaşı için Birleşme Grubu, konseyin mevcut yapısının dünya barışı ve güvenliğine hizmet edemediğini, köklü bir değişime ihtiyaç duyulduğunu vurguladı. Öneri konseyde daha geniş bir temsil ve coğrafi dağılımın adil hale getirilmesini, 5 daimi üyenin veto yetkisinin sınırlandırılmasını amaçlıyor.
Altını çizerek ifade etmek isterim ki dünya beşten büyüktür.
Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde reform çağrılarına destek artıyor.
Türkiye ve 11 ülke Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu kapsamında New York'ta toplandı ve Güvenlik Konseyi'nde reform için ortak açıklama yayımladı. Uzlaşı için Birleşme Grubu, konseyin mevcut yapısının dünya barışı ve güvenliğini sağlamada yetersiz kaldığını belirterek köklü reform çağrısında bulundu. Önerilen model, konseyde temsilin artırılması ve adil bir coğrafyaya yayılması.
5 daimi üyenin veto yetkisinin sınırlandırılması da öneriler arasında.
Oluşturulan Uzlaşı için Birleşme grubunda Türkiye, Kanada, İtalya, Arjantin, Kolombiya, Costa Rica, Malta, Meksika, Pakistan, Kore Cumhuriyeti, San Marino ve İspanya yer alıyor. Ülkeler konseyin daha kapsayıcı, şeffaf, verimli, etkili, demokratik ve hesap verebilir hale getirilmesi çağrısında bulundu. Yapılan ortak açıklamada Güvenlik Konseyi'nin mevcut yapısının dünya barışı ve güvenliğine yeterince hizmet edemediği ve bu nedenle köklü bir değişime ihtiyaç duyulduğu vurgulandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomide yeni reform paketlerini devreye sokacaklarını söyledi. Türkiye yüzyılını yatırım yüzyılı yapmaya kararlıyız dedi.